Emir sen kaç kilosun abicim? Hı, kilo ne Emir? Hı, bilmiyorum. Tartılalım mı Emir? Gel. Tartılmak istemiyor ama ben şimdi onu götürürüm. Şimdi seninle tartılacağız. Çık bakalım bunun üstüne. Çık Emir. Çalışmıyor. Allah Allah, sen çok mu hafifsin, çalışmıyor. Ben deneyeyim. Kırdım sanırım, çıt diye ses çıktı. Ama çalışmadı. Yok, bu çalışmıyor. Ne yapsam acaba? Koş gel koş. Bu tarafa.
Şu boyaları. Ne oldu anne?
Anne tartılamıyoruz.
Nasıl tartılamıyorsunuz?
Gel.
Efendim anneciğim, ne oldu Emir?
Emir. Gelin.
Nasıl tartılamıyorsunuz? Efe, banyodaki tartıdan mı diyor bahsediyorsun? Ha? Anneciğim o bozuk, onu atacağız. Yeni tartı geldi, görmedin mi?
Yok.
Yürü gel gel açalım onu, yürü. Yürüyün, yatak odasındaydı, yürü. Gel.
Burada mı?
Yok yok annem şurada. Ben de onu açacaktım ya. Dur açalım şunu.
Güzel mi?
Ne anneciğim?
Güzel mi?
Vallahi güzel bir şey. Sen de tartıl bakalım. Annem söyle, o da herhalde merak ediyor.
Efendim.
Tamam anneciğim çıkarıyoruz. Sen de yardım et hadi. Heh, çıkarın şunu. Evet bakalım yeni tartı.
Baskül ne be?
Baskül demek tartı demek anneciğim.
Hı.
Bilmiyor muydun?
Yok.
Heh, çıkar bakalım Efe şunu. Şuradan. Çıkar anneciğim. Çek çek çek. Elinde mi kaldı?
Dur bakalım.
Çek annem şunu. Çek Efe. Tamam. Ay Efe bak.
Bu nasıl tartı be?
Efe pıt pıtlar. Bu nasıl bir tartı? Pıt pıtları sonraya bırakalım. Efe yalnız bu çok havalı bir tartıya benziyor. Ne? Wow, süper.
Bakayım.
Pil yeri nerede? Dur bakayım anne.
Nereden çalışıyorsun?
Pili var. Efe sanırım bunu yere koyacağız. Yürü bakalım.
Dur bir dakika.
Dur anneciğim dur. Kapağını kapatayım. Yoksa çalışmaz ki. Tamam kapağını koy bakalım yere. Banyoya yürü. Emir sen de gel. Yürü abi gidiyor koş. Heh.
Kötü bir haberim var, çalışmıyor.
Çalışmadı mı?
Yemin ederim çalışmıyor.
Yere koyman lazım annem, halıya değil. Tamamdır. Şimdi tartılabilirsin.
Kaç kilosun? Bakalım. Oo, 25 kilo olmuşsun Efe.
Ama burada 25.000 yazıyor.
Aferin sana. 25.65 gram yazıyor. Emir'i tartalım.
Emir gel.
Emir gel bakalım sen kaç kilosun? Bakalım Emir kaç kilo? Emir çıktı. Annem çek ellerini. Bakalım.
15.
Oo, Emir de 15 kiloymuş.
Sen?
Annem benim tartıldığımda göstermesek mi?
Sen?
Birazcık tombikim ya.
Hadi.
Ama istemiyorum.
Ne olur. Hadi ya.
<laughs> Tamam peki hadi. Ben de buyum Efe. Üzgünüm. Çok kiloluyum. Tombiş olmuşum iyice.
Ben her şeyin kilosuna bakacağım.
O zaman artık şunu... Bak bakalım.
Bakayım.
Bak ona da bak. Bak bu 200 gram sadece.
Aa!
Böyle her şeyin kilosuna bakabilirsiniz gerçekten. Bakacak mı başka bir şeye?
Bakacağım.
Neye bakacaksın?
Bu artı.
Anne hayır, diş fırçalarını koyma. Çünkü onları ağzımıza sürüyoruz. Ayaklarımızı bastığımız yer olmaz. Sadece bir de diğer sabununa bak. Emir dur anneciğim, abi tartacak sabununu. Bakalım. O ne kadarmış?
Bu 30.
Oo bak bu ondan da fazla. Ama oyun haline getirme.
Neden ki?
Anneciğim içi dolu demek ki ondandır. Hadi daha fazla oyun haline getirmeyelim.
Bunu.
Şu eskiyi de al hadi çöpe atalım. Bozulmuş o.
Ana.
Al anneciğim yürü bakalım banyo.
Kalmış orası.
Evet yürü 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 mutfağa. Çöpe gitsin o. Işığı kapatayım ben de.